Vize ve finalde çıkmış integral soruları altmış beş. Bu videomuzda Münih Teknik Üniversitesi iki bin yirmi bir yılı final sınavında çıkmış bir integral sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Sıfırdan bire bir bölü kök x çarpı bir artı x dx integralinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu bulunuz. Bize bir integral verilip de yakınsak mı ıraksak mı olduğu soruluyorsa bu genelleştirilmiş bir integraldir. Ya sınırlarında sonsuzluk içerir ki bu içermiyor ya da sınırlarından birisi tanımsızlığa neden oluyordur. Ki burada üst sınır bir, paydaya koyduğumuzda herhangi bir tanımsızlık yapmıyor fakat alt sınır olan sıfırı koyduğumuzda sıfır burada tanımsızlığa neden oluyor. X eşit sıfırdan dolayı tanımsızlık kaynaklı genelleştirilmiş integral söz konusu. Şimdi burada bunu çözmek için iki yolumuz var. Birincisi bu integrali hesaplar. Bu integralin sonucunun bir sayı olduğunu gösterirsek yakınsak, sonucunun sonsuz çıktığını gösterirsek ıraksak deriz. Veya burada karşılaştırma testleri kullanabiliriz. Bu soru da karşılaştırma testi kullanmaya oldukça uygun bir soru. İntegrali hesaplayarak çözülebilir mi? Değişken değiştirmelerle tahminen çözülür. X eşittir u kare dersek iki türlü de çözelim burada. Birinci yol diyelim. Hesaplayalım integrali. İkinci yolda da karşılaştırma testi kullanalım. Şimdi bu integrali öncelikle limite çevirmemiz lazım. Limit t sıfıra, alt sınır eğer ki tanımsızlığa neden oluyorsa ona sağdan yaklaşıyoruz. Üst sınır tanımsızlığa neden oluyorsa ona soldan yaklaşıyoruz. Sıfıra sağdan yaklaşırken t'den bire bir bölü kök x çarpı bir artı x dx. Şimdi şu integrali bir kenara alalım ve bir değişken değiştirme yapalım. Ben dedim çözülebilir ama umarım öyledir. Ee, burada x eşittir u kare dönüşümü yapalım. Dolayısıyla dx bölü du, x'in u'ya göre türevini alıyorum. Eşittir iki u olur. Buradan da e, dx eşittir iki du çıkar. iki u du çıkar. Şimdi x yerine götürüp u kare yazalım. bir bölü x yerine getirip u kare yazarsak u kare dışarıya u olarak çıkar. Çarpı bir artı u kare Burada u kareyi karekökten çıkartırken neden mutlak değer içinde çıkartmadık diye bazılarımızın kafasına takılmış olabilir. X yerine gelen değerlerimiz pozitif. O yüzden dışarıya olduğu gibi çıkartabiliyoruz. Buradaki e, dx yerine de iki u du yazacağımızı konuşmuştuk. Bu yol karşılaştırma testinden bile kolaymış. U'lar birbirini götürdü. İntegralimiz iki bölü bir artı u kare du oldu. iki bölü bir artı u kare du da bir bölü bir artı u karenin integrali arktanjant u'dur. iki arktanjant u artı c olur ki burada belirli integraldeyiz, onlarla uğraşmayalım. U dediğimiz şeyi yerine yazalım. X eşittir u kare demiştik. Dolayısıyla u eşittir kök x demişiz biz. Bunun yerine kök x yazacağız. iki arktan kök x. Şimdi getirip yerine yazalım ve ondan sonra limitle devam edelim. Limitte sıfıra sağdan yaklaşırken integralin sonucunu bulduk. iki arktanjant kök x. Bunda bir ve t koyacağız. Önce biri koyalım. Limit t sıfıra sağdan yaklaşırken biri koyarsak iki arktanjant bir çıkar. T'yi koyarsak iki arktanjant t çıkar. Kök t. Kök bir orada dışarı bir çıkmıştı. Şimdi burada götürüp t yerine sıfır koyarsak burada t yok zaten. Arktanjant bir daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Pi bölü dörde eşittir. sıfırı götürüp koyarsak buraya arktanjant sıfır eder. Arktanjant sıfır da sıfırdır. Dolayısıyla burası iki çarpı pi bölü dört eksi iki çarpı sıfır eder. Ve dolayısıyla pi bölü iki sonucuna ulaşırız. Bu genelleştirilmiş integralin sonucu sabit bir sayı çıktığından dolayı yakınsaktır. Buraya bir açıklama yazabiliriz. Sabit sayı olduğundan dolayı yakınsaktır. İkinci yol karşılaştırma testi kullanalım. Karşılaştırma testi. Burada bunun içerisinden bir karşılaştırma yapabilecek integral çıkartmamız gerekiyor. Burada kuralı bir hatırlayacak olursak sıfırdan bire bir bölü x üzeri p dx bu p integralidir. Alt sınırda sıfır bulunup da tanımsızlık yapıyorsa geçerlidir. Burada p birden büyük ise bu integralimiz ıraksak çıkar. P bire eşit ve büyükse ıraksak, P birden küçükse yakınsak çıkar.
Bu şekilde bir karşılaştırma yapabiliyoruz burada. Şimdi bu integrali alırsak buraya, bu şu şeyle terstir sonsuzluk durumuyla. Sonsuzda ise birden sonsuza kadar bir bölü x üzeri p dx'te p büyük bir iken yakınsak, p küçük eşit bir iken ıraksak. Burada ise p birden küçükken yakınsak, p bire eşit ve büyük iken ıraksak. Şimdi bu yukarıdakini alacak olursak şu integrali sıfırdan bire kök x ile çarpmayı yapalım burada. bir bölü kök x çarpı şey kök x artı kök x ile biri çarptık x kök x dx. Şimdi buradan karşılaştırma için x kök x'i mi almalıyız? bir bölü kök x'i mi almalıyız? Şimdi x kök x'i de alabiliriz. bir bölü kök x'i de alabiliriz. Fakat işe yaraması için burada bir bölü kök x'i almamız gerektiğini görmemiz lazım. Buradan da doğrudan karşılaştırma testi yapacağım. Zaten buradan yakınsak çıktığını gördüğüm için biraz da bir bölü kök x'i almam gerektiğini anlıyorum. Bu tarafa alırsam işe yaramayacak kullandığımız test. O zaman diğerine döneceğim. sıfırdan bire bir bölü şu kısmı alırsam x üzeri bir bölü ikidir. Buradaki p'miz p bir bölü iki. Küçük bir olduğundan dolayı bu p integrali yakınsaktır. Şimdi doğrudan karşılaştırma testi yapalım. Doğrudan karşılaştırma. Bunun işe yarayabilmesi için ürettiğimizin yakınsak çıktığına göre diğerinin bundan küçük çıkıyor olması gerekir. Büyük olan yakınsaksa küçük olan da yakınsaktır hikayesi vardır. bir bölü kök x, diğer karşılaştıracağımızı alalım. bir bölü kök x artı x kök x. Burada bir bölü kök x bu taraftan daha büyüktür. Payda büyüdükçe bir kesirli ifade küçülür. Paylar aynı iken. Büyük olan yakınsak bir sonuç üretiyorsa daha büyük değerler çıkartan, ondan daha küçük değer çıkartan kaçınılmaz olarak yakınsak sonuçlar üretir. Bu nedenle burada diyoruz ki birden sıfırdan bire bir bölü kök x dx yakınsak ise şunu şöyle göstermemiz yeterli. Arkasından bunu söyleyebiliriz. sıfırdan bire bir bölü kök x artı x kök x dx de yakınsaktır.
Karşılaştırma testiyle çözümü daha fazla teknik bilgi gerektiren bir durum içeriyor. Direkt integrali hesaplamak, orada da işte e, x eşittir u kare dönüşümü yaparak başlamak veya kök x eşittir u dönüşümü yaparak başlamak mantıklıydı. Yani ben burada alışkanlıkla x eşittir u kare dedim. Kök x ve dışarıdaki derece aynıysa kökün içerisine u kare deme gibi bir fikir vardır. Direkt onu uygulayarak başladım. Halbuki kök x eşittir u diyerek de başlayabilirsiniz oradaki değişken değiştirmeye. O da o sorunun çözümünü sağlayacaktı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.